Çok güzel bir dersimiz var bu akşam. İnsanın tekamül boyutlarını anlatacağız ve bu tekamül boyutlarında kişiler kendilerinin nerede olduklarını görecekler. Nereye geldiklerini, nereye gideceklerini görecekler. Bir analiz aslında. Kişinin kendi analizi bu. Neredeyim? Hangi alemdeyim? Hangi boyuttayım? Dünyaya hangi açıdan bakıyorum? O göz açılımı. Evet, çok az kaldı. Başlayacağım. Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz tekrardan. Ruhsal alt bilinç tanımı 7 derslik olan 7. derse geldik. Bu ders son ders, sonra ruhsal üst bilinç tanımını. Yani bir de ruhun alt bilinç tanımından baktı, bir de üst bilinç tanımından bakarak 19+1 oluşumunu sahiplenmesi, 19+1 oluşumunun oluşması kişide, ki bunlar tekamül kavramları diyelim. Şimdi insan nerede? 12 tane kapı var bizde. Bize açıldı bunlar. 12 tane merdiven var diyelim, yükseliş var diyelim. Dünyaya geldiğimizden beri işte neler yaptık, nerelere geldik. Dünyada bu işten başka bir iş olmadığını söylüyoruz. Sade dünyada bu iş var. Geri kalan her şey teferruat. Uyananlar işte bu tekamülü öğrenmek istiyorlar, nasıl gidileceğini öğrenmek istiyorlar. Allah her taraftan kişilere konuşuyor. Ağaçtan konuşuyor, böcekten konuşuyor, televizyondan konuşuyor, filmden konuşuyor, rüyadan konuşuyor. Kendine çekmek için, yani özü bulmak için kişinin kendi özünü, kendi noktasına gelmesi için Allah her taraftan yardım ediyor. Ama dünya o kadar güzel yaratılmış ki renk cümbüşü, neşe, tatlar, zevkler, neşeler, her şey burada mevcut olduğu için insan kendisinde kaybolmuş aslında. Kaybolunan yer insanın kendisi.
Şimdi ruhun insan üzerindeki tekamül boyutları dersimizin ismi 7 derslik. Sıfır. Sıfır demek rahim sıfatı, yokluk hali. Sıfır noktası yokluktan varlığa, görünüme çıkan yer ve zaman kavramı demek. Şimdi dünyaya tek hücreden gelen bir ruh var. Tek hücreden gelmiş. Ruh ilk önce tek hücreden geliyor. Tekamülde. Devamlı bedenlene bedenlene, ölümler, yaşamlar, ölümler, yaşamlar. Bunlar Kur'an'da da var, bütün kitaplarda da var ama hep kapatılmış. Bir defaya mahsus demişler. Ayet var. Eninde sonunda Allah'a döndürüleceksiniz diye bir ayet var. Sonunda ona döndürülmek demek ona gideceksin değil, o olacaksın. Döndürülmek. Ona döndürüleceksin diyor. Sıfır noktasından gelen bir ruh var. Bu tek hücre hali. Sıfır noktası. Bunun tamamlayınca, farkına varınca o varlık sahasında olan ruh dikeliyor. Elif hali gibi bir haline geçiyor ve sıfır eril noktası ortaya çıkıyor. Eril ilk önce erkek doğdu hesabı sıfırdan doğuyor. Aslında dişiden doğan bir yapı ama bir yani eril başlangıç Rahman kapısı hücrede görünüm tek hücre oluşuna geçiyor. Sıfırdan geçerek tek hücre oluşuna geçiyor. Ol dedi, oldu konumu. Bir de bu ruh şu anda gidiyor. Bu ruh gelişiminden sonra, tek hücre halinden sonra iki haline geliyor. Bitki boyutuna geliyor. Bitkilerde bir sürü bitkiden tut işte ottan ağaca kadar, çınara kadar hepsinin bir tekamül süreci var. Selvi başka bir alem, çınar başka bir alem, ağaçlar başka bir alem. İşte onun için tasavvufla ilgilenen insan, sufizmle ilgilenen insan ağacın dalını kıramıyor. Çimene basamıyor. Çünkü onun canı olduğunu, onun da tekamülde olduğunu bildiği için korkuyor. Bir şey yaparım diye. Birinci katmanı geçen bitki, tek hücre oluşumundan geçen iki bitki görünümüne, canlı oluşumuna geçiş yapıyor. Artık canlı bitki halinde ağaçlara kadar düşünebilirsin. Çok kısa anlatıyorum. Tekamülü anlatıyorum. Siz nerede olacağınızı bulmanız için. Burada bitki farkında değil. Sade görevini yapıyor ama ayıldığı nokta var. Ayıldıktan sonra o hayvan görünümünde, hayvan alemine geçiş olarak bir üst tekamüle geçiyor.
Hep deneyimliyor, hep deneyimliyor. Ölmek, doğmak, ölmek, aradaki işte kavgalar, zıtlıklar. Hayvanlar da kavga ediyor biliyorsunuz. Neden kavga ediyor bunlar? Neyi paylaşamıyorlar? Ve onların da var. Onların da sinirleri var demek. Hayvan bu görünümünde olan ruh dördüncü boyuta gelince insan görünümünde doğuyor. Tek hücreden bitki ve hayvan. Hayvan dediğim zaman böceklerden tutun bütün hayvanlara kadar en insana yakın olan hayvana kadar devam ediyor bu. Kedi, köpek, bak insanların içine girmiş artık. Bazı hayvanlar insanların içine girmiyor. Bazı bitkiler de insanların içine girmiyor ama insanların içine girenler var. Bu bir şey anlatıyor aslında. Kedi de insana en yakın hayvan, kedi ve köpek. Bu tekamülden sonra artık belki insan sıfatına geçecek. Ama insan görünen hayvan doğduğu zaman aslında hayvan bilgisine sahip. Kimseyi küçümsemiyoruz ya. Dünyada böyle insanlar var, hani duvar gibi ne desen anlamıyor. Diyorsun ki şuna bak, hayvan gibi adam. Evet, hayvan gibi bir adam o. Anlamaz. Çünkü onun kanalları açık değil. Küçük görmeyelim. Onda açılım olmamış. O hayvan dendiği zaman o tadın ne olduğunu bilmiyor. Sade yemek yiyor. Kokunun ne olduğunu bilmiyor. Sade kokluyor. Sesin ne olduğunu bilmiyor. Sade dinliyor. Bu beş duyguyla, beş dil, burun, göz, kulak, his. Bunları çalıştırarak analiz ediyor kendi alemini ama açamıyor. Sade yiyor, içiyor, bakıyor. Boş. Bunun dördüncü boyutun üstü beşinci boyut insan, beş. İnsan görünümünde beşer insan yapısına sahip. Yani tadı biliyor. Aa, tatlı, tuzlu, güzel koku. Evet. Güzel renk, güzel ses, güzel bakış, güzel his diye 5 er diyorlar buna. 5 er. Bu 5 tane bedeninde olan kanalı algılıyor ama ne olduğunu bilmiyor. Sadece güzel veya çirkin diye ikiye ayırıyor. Altıncı boyuta gelen o altıncı boyuttaki insan, şimdi sayı olarak 1, 2, 3, 4, 5 saydık. 6 demek 6, yani bir şeyin altı, dip tarafı, altı, görünmeyen yer demek.
Görünmeyen yerden artık bu beşeri tanıyan bir insan kanalı oldu. Artık tadıyor ama mükemmel bir tat. Görüyor ama bunda bir mana var. Bir his var. Bu müzikte bir doluluk var, bir boşluk var. Bu kokuda bir dem hali var. Beni başka bir yere götürdü. Bilgileri açığa çıkıyor. O şarteller açık. O kanallar açık. Kişide açılmış. Bu farkındalık yaşamış bir zat, bir kişi. Dördüncü boyuttakine nasıl kızacaksın? Onun açılmamış. Açılması için tekamülde zaten. Dördüncü makama gelmiş, hayvan makamı. Hayvan gibi ama insan görünümlü. Üçte gene hayvan ve hayvan makamında. Bu insana gelmiş ama hayvan düşüncesinde. Beşe gelen insanda insan olmuş. Beş er açılmış ama ne olduğunu bilmiyor. Sade çok güzel. Bu ekseri beşerdeki insanlar maddeye tapan insanlar. Araba, ev, para, şöhret. Çünkü maddesel görünürden anlıyor bunlar. Çünkü görünmeyeni bilmiyor. Görünmeyenden ne haberi var? Kanal açık değil. Küçümseyemiyoruz. O orada. Kabul edeceğiz onu. Evet sen buradasın. Söylesek de dinlemez. Ama altıncı hisse gelenler her şeyi hissedebiliyorlar artık. Şimdi sizler ve bizler ve bana gelenler, bizim dersimize girenler, beşte olanlar algılayamadığı için dersten çıkıyor. Altıncı histe olanlar dersi algıladığı için kalıyor. Ve bana %80, 85, 90 altıncı boyutta insanlar geliyor bizim kapımıza, bizim kanalımıza. Çünkü histe artık ama bunun ne olduğunu bilmiyor, nasıl hareket edileceğini bilmiyor, ne yapılacağını bilmiyor. Sarhoş bir his var, kalp açılmış ama bilemiyor. İşte altıncı kapıda gelen kişiler dil, burun, göz, kulak ve değdiği zaman, hissettiği zaman kalp algısı ile bunları algılayabilen kişiler bunlar. Altıyı geçip tekamülde zaten altıdan sonra yol alması gerekiyor. Yol bulması gerekiyor. Çünkü yalnız bu yola girdiği zaman kayboluyor.
Çünkü 6. kapı gizli olan kapı, sır kapısı olduğu için buradan sonra zaten damlanın okyanusa düşeceği için okyanusta kişi kaybolma riski çok yüksek. Kitaplarla gelinemeyen bir yer burası. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ancak bir yol göstericiyle gidilebilecek yol. Bu yol göstericiyi nasıl seçeceğiz? Bu yoldan gitmiş, görmüş, algılamış, bilmiş ve bu yolu kavramış olan bir kişiyle ancak bu yol gidilebilir. Bunu bilmiyorsa ondan da gitmeyeceksin. Çünkü o bilen kişi sana ne yapacak? Tarif edecek. Buraya girme, böyle yapma, şöyle yapma, böyle yapma. Ancak o şekilde tekamül yolculuğunu devam ettirebilir. İnsan bir yaşam boyunca belki 5'te geliyor, 5'te geri gidiyor. Açılamıyor. Allah ona her şeyi sunuyor aslında ama o göremiyor. Farkındalık yok. Dünyayı göz perdesi onun kapatmış, ruhsal olarak hiçbir şey algılayamıyor. Aslında yaşam alanında, evrende her şey astral beden. Bir dünya aleminde bu astral bedenler üzerine bir beden konulmuş. Bir bedeni var. 4 elementten oluşmuş. Bu beden deneyimlemek için kişiye verilmiş. 6. boyutta olan bir kişi madde alemindeki bir gül ile, gül koklaması ve gülü tutması ile o ruhsal deneyimini hem görsel hem ruhsal olarak yapabiliyor. Ama 5. boyuttaki insan sadece gülü kokluyor, atıyor. Ama 6. boyuttaki insan o gülü atamaz. O güle sarılır. Çünkü ondan mana var. Gül gibi milyonlarca obje yaratmış Allah. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedik. 7'nin açıklaması 7 diyor, bitirdi diyor. Olay bitmiş 7'de. 7'de bitmiş. 6. hisleri 7'de bitiriyor. 7. 6 bir şeyin 6, 7 o bilgilerin hepsini 7 bitirdi. Allah'ın varlık nurunun, Allah'ın nuru insan bedeninde açığa çıkma hissi, hali, boyutu. Artık Allah'ın nuru sende belirdi mi? Sen yedin, her şeyi bitirdin. Artık sen nur üstü nursun. Ne diyor Hazreti Muhammed? Ben nur üstü nurum. İşte sen de artık nur üstü nur oldun. Yedin, yedin ve deneyimledin.
8, sek, sek. İki tane O harfi gibi 8'e benziyor. 8 harf sayısı. Böyle çizin bak 8'i. Sonsuz bu. Sonsuz rakam. Buradan geçmek çok zor. 8 olan yerde. Allah'ın, şimdi orada ne yazmışız? Allah'ın varlık nurunu insanda adaptasyonu. 7'de varlık nurunu tanıdı ama 8'de varlık nurunun insanda adaptasyonu bir olma halinin yaşadığı en ağır noktaymış bu 8. yer. Nasıl ulaşacak bu 8. yere? İşte yin yang, metafizik, siyah nokta, kavga, şiddet, öfke, sinir, şeytan, hepsi zaten ona ait. Bilinçaltı kodlamaları, arınma, temizlenme bu sonsuzluk işareti olan yerde. Şimdi bir de şunu söyleyelim. Kişi tek numaraya gelmiyor. Direkt 8'de olmuyor. 3 numara hali olarak hareket ediyor. Yani 6, 7, 8. Bir metafizikten, şeytandan, olumsuzluklardan geçmeye çalışırken, farkındalığı artarken bir de 6. boyutundan, his boyutundan veya 5. boyutundan, görme boyutundan fark etmeyerek o makama da girip çıkabiliyor. Yani tek rakamda oluşmuyor kişi. 3 rakam olarak gidiyor. 5, 6, 7, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8. Arada 6'ya giriyor, arada 8'e giriyor. Arada 6'ya giriyor, arada 8'e giriyor. Sonra arada 9'a girmeye başladı mı 6 bitiyor, 7, 8, 9'a devam ediyor bu sistem. Tek numara olarak sistem hareket etmiyor. 8'i kırmak, 8'i geçmek, yani öfke, şiddet, korku, yalnızlık, yani o kalbe aşkınlık hali oturduğu zaman ve bilinç olarak geçmiş, gelecek ve anı unuttuğu anda yokluk bilincinde, hiçlik bilincinde olduğu zaman 8 bitiyor. Arınma noktası 8. 8'in alttan bacağını kırdığın zaman sek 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 8'i kırdığın zaman tok uza geliyor. Tokuz. Aslında 9. Ama her şey inanın dünyadaki bütün diller Türkçe. Bütün diller Türkçe. 9 demek, 9 demek, tokuz demek. Zaten hakikaten 9 çünkü toktan sonra, 9'dan sonra çift sayıya geçiyor. 1 ve 0. Çünkü o 9 bitiyor. 9. Allah'ın insan bedeninde nurunun görünüme çıkması. Artık 8'i tamamladı. Bütün her şeyden arındı. %100 temiz bir görüntü. Tabii ne dedik size? Direkt 8 olmuyorsun. 7, 8, 9. Arada 7'ye tekrar düşüyor. 8'de bulunuyor. Tekrardan farkındalık oluşuyor. Allah'ın insan bedeninde nurunun görünme çıkması 9'u yaşıyor. O arada Allah'ın nurunun görünme çıkmasını yaşıyor. Metafizikle savaş yapıyor. Bilinçaltıyla savaş yapıyor. Anasıyla, babasıyla, kardeşiyle, kendiyle savaşta nuru tamamlıyor. 7 bitiyor. 8, 9, 10. 10'a geldik. Artık 9 bilindi. Nur artık çıktı. 1 ve 0. Yani erkek ve dişi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla denilen noktaya geldi. Çünkü Bismillahirrahmanirrahim daha önceden değildi bu kişi. Şu anda Bismillahirrahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla insan oldu. Ona geldi. Bir erkek, yanına dişi de geldi. 10 rakamını aldı. 10 demek ol demek. Oldu. Ol konumuna geldi. Öz nurun insanda kullanmak hallerini öğrenmesi kişinin öğrenmesi halleri boyutu. Artık bu nuru tanıdı 9'da. 8'i geçti 9'da tanıdı. 10'da bu nuru kullanmayı öğrendi. Neyini öğrenecek bu kullanmanın? Şifada öğrendi. Astral bedeniyle gayb alemine geçti. Bilgiler aldı. Kanallar açıldı. Gelecekten haber aldı. Ottan, çiçekten, böcekten haber aldı. Güneşten haber aldı. Yarın ne olacağını sezdi, hissetti. Yani erdi, erdi, oldu, ol konumuna geldi. Öz nurun insanda kullanma hallerini öğrendi. Kişinin öğrenmesi hali boyutuna geçti. 11 geldi. İkisi de 1, 1. Sıfırdan başlar gibi ama artık iç alemde o. Yani dünya alemini o 5. insan, 5. boyuttaki insan beşer görünüm hallerini tamamlayarak 11. hale geldi. Allah'ın nurunun insan üzerinde yaratılmışa ve yaratılacağı alemi kullanma halleri boyutuna geldi. Artık o istediğine dur diyebilir, istediğine git diyebilir içsel olarak, istediğini yapılandırabilir, istediğini sonuçlandırabilir. Artık o kral, o bu alemin kralı, cennetin sahibi bu.
Bunu bu şekilde şey yapmışlar. Cennetin sahibi olarak bunu nitelendirmişler. 11 rakamının da güzelliğini burada algılayalım. Bazı yerlerde 11 görüyorsunuz ya. İşte ikisi de dikelmiş artık. Hem iç alem dikelmiş, hem dış alem dikelmiş. Hem dışarısını çok iyi tanıyor, yönetiyor. Hem içerisini yönetiyor. Gaybı bilmiş, arafı geçmiş. Ölmeden önce ölünüzü yaşamış. Daha bu dünyadayken öbür alemi komple biliyor, 18 alem. Bilmediği yok. Bilgelik sıfatı oturmuş onda. 12'ye geldiği zaman Allah'ın 99 isminin esması insan üzerindeki açılması. Şimdi bu Hristiyanlarda da var. 72 olması lazım İncil'de. Müslümanlarda 99 tane ismi var Allah'ın. Ben buna diyorum 1000 tane. Çünkü esma çok. Her esmanın da bir enerjisi var. Nasıl gülü kokluyorsun farklı bir koku. Laleyi kokluyorsun farklı bir koku. İşte sümbülü kokluyorsun farklı bir koku. Allah'ın da esmaları 99 tane ana esma diyelim. Hani 7 çakra gibi diyelim ama 19 çakra var. Bu Allah'ın isimleri kişide esma olarak oturduğunda mesela diyelim ki Gani sıfatı veya Celal sıfatı bir kızdığı zaman o şehir yok oluyor. Eriyor, bitiyor. Biz bunları yaşadık. Bizim üstadda vardı. Yani inanın bir lokantaya gittik biz. Lokantacı bizi istemedi bazı konulardan dolayı. Bizim efendi üzüldü. Benim üstadım üzüldü. Adam yarın sabah öldü. Bunun gibi çok şeyler gördüm ben. Ben bunların ne olduğunu biliyorum. Hayalden anlatmıyorum. Kişi 12. boyuta geldiğinde ol konumuna geliyor. İster celal yapıyor, ister cemal yapıyor. Eğer aklı ile zihnini, bilincini, farkındalıklarını, dilini, burnunu, gözünü, ruhsal hareketlerini, astral bedenini, ruhunu yönetebilirse, rahmani sıfattan dünyada isterse taş taş üzerine bırakmaz, isterse alemi yönetir, kendi cennetini yönetir, kendi güzelliğini yönetir. Bütün alem ona hizmet eder. Bütün alem. O bir şey yapmaz. Onun önüne serilir istediği zaman. Öyle bir sıfata geliyor 12. Şimdi siz buradan kendinize bakın bakalım. Bu boyutun neresindesiniz?
Bir yoldasınız, olma yolundasınız. Allah'ın izniyle biz bu yolu çözdük, bu yolu keşfettik. Biz bu yolu keşfettirebiliyoruz. Daha önceden öğrencilerimiz var. Onları şu anda bilinci yüksek olanları, yani 8'i bitirenleri gayba aldık. Ancak 8'e bitirenleri gayba alıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Onları konuşarak hissediyoruz biz. Ha diyoruz, bu gayipta gidebilir veya gayipta gidemez. Onun için Allah'ın izniyle bu akşamki dersimiz tekamül. 12'ye kadar gelmek. 12'ye geldikten sonra ne oluyor biliyor musunuz? Kişi kendi karar veriyor dünyaya gelip gelmemeyi. Çünkü tekamülü bitiyor. Olay bitiyor. 18.000 alem denilen artık kendi alemine geçiş oluyor. Burası zaten cehennem. Eğer kontrol edemezsen cehennem. Kontrol edersen 11-12'ye gelirsen 10-11-12'ye burası cennet. Alanını cennete çevirebilirsin. Seni dünyadaki savaşlar, hastalıklar hiç ilgilendirmiyor. Açlıkmış, sefaletmiş. Her şey tekamülde olduğu için hiçbirine de kızamıyorsun. Bebek ölebiliyor, kızmıyorsun. Ağaçlar yanabiliyor, kızmıyorsun. Hepsi tekamülde çünkü. Hangine kızacaksın? Nasıl pişecek o ağaç, bebek, insan, terör? Nasıl ölmeyecek de nasıl olacak? Her şey düzgün olması mümkün değil. Çünkü tekamül olan bir alem. Ölen, hasta olan, çarpışan, hırsızlık yapan, hırsızlık kaybeden, bedenlerini kullandıran, yani binlerce konu var. Bu konular ancak yanarak, hani hamdım, yandım, piştim var ya, işte o yanma noktası savaş, hastalık, kanser, üzüntü, hapishane, yani kuyuda kalmak. 3 sene, 5 sene, 10 sene, 15 sene bu kuyudan çıkabilmek, çıktın mı zaten 9'dasın. Allah'ın izniyle bizden yürüyorsunuz. Enerjilerle, nur enerjisiyle boyuttan boyuta yavaş yavaş gidiyoruz. Bak ne kadar oldu, farkındalıklarınız ne kadar açıldı. Fark edenlerin farkındalığı o kadar açıldı. Ne kadar bize güvendi, kendini teslim etti, o kadar yükseldi. Bu öyle bir şey. Teslim oldukça enerji kanalı açılıyor. Bizdeki anlatmadıklarımız da size geçiyor. Biz burada dursak, hiç konuşmasak gene size bilgi geçiyor. Öyle bir sistem. Biz böyle ders aldık. Biz bu aynı dersi internete koyduk. Çünkü devir değişti, zaman değişti. Bunu karşına kaç kişi alacaksın bu zamanda? Senin yanına 3 kişi mi gelecek, 5 kişi mi? Bak kaç kişiye hizmet ediyoruz. Şükürler olsun.
Kendinizi bakın bakalım bu cetvelde. Kendinize bir bakın bakalım neredesiniz? Bir tefekkür edin. Ondan sonra haftaya tekrardan devam edelim. Haftaya artık ruhsal üst bilinç tanımına geçiyoruz. 10 dersten oluşuyor. Ruhsal bilinçte hazırlanma, bilincini tanımak, dersinin kişiye vereceği akıl, gönül ve alem bilgisinin etki, tepki hallerine hazırlanış diye bir ders. Dersin ismi de Öz. Haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın. İki arkadaş bir şeyler sormuştur. Bakalım ne demiş. Onu bir hemen uzatmayalım fazla dersi. Anzenbabam muhteşem bir anlatım. Kuantum sıçramasıdır bu ders. Binlerce bilginin özeti şükür demiş. Aşk ile Sayın Hocam demiş. Diğer arkadaşımız da. Teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz. Özü konuşacağız haftaya. Artık altı bilinci tanıdınız. Yani altı bilinç kendinizi tanıdınız. Beşer olduğunuz hali bildiniz. Altıyı bildiniz. Artık öze, ruha, astral bedene geçiş ve astral beden ile ruh beden ile fizik bedenin arasındaki bağlantı noktalarını çözeceğiz. Geceniz nur olsun. Hayırlı haftalar.